Aynen öyle kanka.
Ferit, Ferit, Ferit sakin ol. Ferit.
Ferit sen de.
Buradan gelecek.
Buradan gelecek.
3'e kadar say içinden gelecek adam.
Solaptan gelecek, solaptan gelecek, solaptan gelecek.
Evet geldi geldi, açıklama geldi. Other Side'dan tanıdığımız Serhat Muj Yüksel ile sözleşme imzalayarak Valorant kadromuza dahil ettik. Aile hoş geldin. Evet Muj aramıza hoş geldin kardeşim. Ananı sikeyim. Çok iyi Sky oynuyor şakası. Bütün hero'lar oynuyor da Sky da ayrı bir iyi oynuyor yani.
<laughs> Neler oluyor?
Neler oluyor hayatta?
Kardeşimsin ya.
You revive me and I am die kanka. Amına koyayım kanka ya.
You bait me every round kanka. You bait me every round,
I am baiting you. What the fuck? I am always pushing alone first time.
Yeah, I was holding him and you.
Kanka. Are you liar kanka? I am always pushing kanka. Senin amına koyayım. You liar. You liar kanka. Söz konusu ama kimsenin morali düşük değil. Ferit abi ikinci takımı kuruyor olabilir mi? Bilmiyorum Alperen. Sorayım mı Ferit'e ikinci takımı kuruyorsun kanka diye.
Bait kanka, roket bait'i.
Yoksa Rocket League mi kuruluyor? BBL kendi müzisyen.
Müzisyen kaptan takımı şekillendiriyor.
BBL kendi müzisyen e-sporcu mu oluyor? BBL alır. Nice.
Ele aldım maç döndü bu arada.
Hadi be.
Minus 8, minus 8.
One is
Bro, you're blind, Turkish figlio.
İkisi de mi kanka?
Aha, evet.
Tamam.
One more, one more.
Nice.
Diyeceğiz. Belki ben gireceğim oynayacağım. Anladın mı?
Böyle.
Belki Jahrein koç olacak.
<laughs>
Biz de bilmiyoruz ki. Abi şimdi ben anlamadım, ben oynuyor muyum? Bak Hüseyin bile bilmiyor. Yani takımımızın oyuncusu aimdll bile bilmiyorken ben sana şimdi ne açıklaması yapayım güzel kardeşim? Çocuk bilmiyor şu an oynuyor muyum diyor.
Falan değil mi böyle?
Hüso. Oynuyorsun kardeşim.
Vilon clear.
Bir düşman kaldı.
Kanka be. Biliyor musun kanka?
Bu muydu kanka iki tane atan?
Çok.
Bir düşman kaldı.
Sağda yok abi. Back.
City city back.
Arka mı geldi?
MK, MK bir de back.
Flash atsana backside'a. Flash at, flash at.
Atıyor. Attım.
Arka bir. Kanka o flash'ı bir daha öyle atarsan mevzu çıkar.
MK,
Bak. Mevzu. Alo. Alo Serhat.
Efendim.
Kardeşim ne yapıyorsun?
İyiyim. Beni uyandırdın.
Aynen, Prag'a geç kaldın çünkü.
Tamam.
Prag saat 1'de demiş de Eray. Saat 12 12 demişim. 11.30'a almış. Erkene çekmiş.
Tamam.
Kero'nun çekimi varmış kanka.
Tamam kanka.
Ondan yani.
Tamam geliyorum hemen.
Tamam, TS'de bekliyoruz kanka seni.
Bulundu.
Hadi bay bay. <laughs> Ben böyle bir şey niye yaptım oğlum? Ananı sikeyim.
Ardacığım hoş geldin. Selamlar.
Körüm full blind.
Aa, arkası var.
Eyvah.
Geçerse söylersin. Geçiyor. Headshot'lı düştü. Düştü.
Daha var, daha çok.
Ulan Vandal olsa gene tek atacağız var ya.
3 3 3 de orada.
Yakın yakın. Yakın abi sayfa.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Bir can.
Ölmüyor
Bir can. Bu ne?
Öyle Lan bir de penta mı verdin adamlara?
Hepsi arkada arkadaşlar. Evet.
Alp abi bıraksanız da çözmeye çalışsınlar bakayım C4'ü. Wall kurdum da eğlenelim. Kalır mı be takıma bak.
Bir düşman kaldı.
Oy. Oy.
Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Sarı mıydı?
Sarı arkası ulti. Sarı aldı.
Ulti tamam.
Oku atıyorum. 4 saniye sonra düşüyor, rushlıyorsunuz.
Tamam.
4 saniye shift miyiz?
Yok.
Zaten.
Aynen. 3 saniye shiftsiniz, 4. saniyede patlıyorsunuz.
İleriyi tarıyorum.
Şöyle birden.
Geliyor. Ay sikim, nereye gidiyor?
Burak shift bozuk.
Tamam, patla patla patla.
Patlayın.
Player standing.
Message sent. One dead.
Top on side.
One enemy remaining.
Nice.
Recovering it. Recovering it. Taking that back. Need that back. Obscuring vision.
One enemy remaining.
What?
Settle.
Nice.
One more.
Bir düşman kaldı.
You have bomb.
Spike B'de düştü.
Yeah, bot. Ya asıl sana what amına koydum, ne yapıyorsun ya? The Chosen One abi selamlar, sence en iyi Phantom skin hangisi? Bilmiyorum kanka, ne bu soru? Bu soru ne ya bana gelen? Abi İlk 3 Phantom'ını sıralar mısın?
gel.
En iyi Phantom hangisi? Şu bıçak mı bu bıçak mı? Ne lan bu amına koyayım?
Bak ben
Go.